Dıdın.
Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bakın az önce yemek doğruyordum.
Ben de anladım.
Çocukların oyunu ilgimi çekti. Onun için videoya çekmek istedim. Bakın bu tepsiyi Japonya yapmışlar. Bu tepsiyi de Türkiye yapmışlar. Bakın çocuklar oynuyor.
Teke.
Salla Zehra. Nasıl salladın az önce? Bunu da salla Zehra.
Bu çocuk senden ne istedi? Dün akşamki konuşmanın hepsinden haberdar. Bu soruları o yüzden
Bunu da salla. Bakın nasıl temeli şey değil diye doğru <laughs> aslında. Yani çocuklar bile biliyorlar aslında ne yapmak istediğimizi, ne yapmamız gerektiğini biliyorlar. Ama maalesef büyüklerimiz tedbir almıyor. Her depremde biz can veriyoruz. Her depremde bir sürü kaybımız oluyor. Allah herkese sabır versin. Bizim için hayırlısı olur inşallah diyorum.